Namazda Allah Celle Celaluhu nasıl ve ne şekilde düşünmek doğrudur? Allah'ın zatını düşünemeyiz. Allah'ın zatını düşünmek faniler için mümkün değildir. Tefekkeru fi âlâillah ve lâ tetefekkeru fi zâtillah. Allah'ın nimetlerini düşünün fakat zatını düşünmeyin. Zira idrak edemezsiniz buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bir evvelki sohbette hem bizimkilerin, muvahhidlerin, hem batılı muvahhidlerin bu mevzudaki beyanlarıyla meseleyi tenvire çalışmıştım. Bin bir ismiyle de Allah'ı ansanız yine zat-ı bari hakkında bir şey söylemiş olamayacaksınız. Çünkü Goethe'nin de dediği gibi künhü bari nakabili idraktır. Akıl zat-ı bari idrak edemez. Öyleyse zat-ı bari'yi düşünemeyiz. Biz bizi nimetleriyle perverde eden Allah'ın nimetlerini düşünürüz. Namaza durduğumuz zaman kemmiyetsiz ve keyfiyetsiz onun huzurunda bulunduğumuzu düşünürüz. Ve katiyen biliriz ki bütün kevn-i mekanları elinde tuttuğu gibi ve bunu يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ fermanı sübarisiyle anlattığı gibi ve nahnu akrabu ileyhi min hablil varidle bize şah damarından daha yakın tıp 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 diye atan kalbi atışlarımızı bilen bir Allah'ın huzurunda bulunuyoruz. Kulluk da esasen budur. Okuduğumuz ayat-ı beyinatın maali münifini düşünmek değil. Kulluk, Allah'ın huzurunda Allah'ı düşünmek, ama niamini düşünmek, ihate edemeyeceğimiz azametini düşünmek, hakaretimizi düşünmek, ihtiyacımızı düşünmek ve cennet nimetlerine karşı coşkunluk içinde, onun huzuruna karşı coşkunluk içinde haşyet ve saygı dolu namaz kılmaya çalışmak.